Düzgün, işini iyi yapan, işin ehli insanları anında övütüp kenara atan bir yönetim sistemi var şu anda. Yani bir sürü düzgün arkadaşımızın iki bin on yedi iki bin on sekizden sonra bu sistem içerisinde nasıl itibarsızlaştığını, nasıl öğütülüp bir kenara atıldığını, biraz omurgalı duran, biraz doğru bildiği konusunda hafif sağlam duran arkadaşların nasıl bir çırpıda kenara itildiğini bunları gördük, yaşadık. Yani dolayısıyla böyle bir tabloda Mehmet Bey'in herhangi bir olumlu katkısının olması zaten fiilen imkansız. Bunu en iyi bilmesi gereken de sanırım kendisi. Onun için tabii kendi kararıdır. Çünkü memlekete faydası olmaz yani. Hani ben gideyim biraz yardım edeyim de bu ülke düzelsin, mümkün değil yani. Eğer öyle bir şey olsa ben ayrılmazdım. Yani eğer bu şu andaki yönetim sistemi içerisinde ülkenin gidişatını düzeltme ihtimali olduğunu görsem ben ayrılmazdım. Gidem, giderdim orada içeride düzeltmek için çabalamaya devam ederdim. Ama ihtimal sıfır. Mümkün değil. O dönem kapandı artık. Yani iyi ve düzgün insanların katkıda bulunduğu, bir şeyler ürettiği ve gerçekten istişareyle ülkenin yönetildiği, dürüst, işin ehli insanların böyle üst düzeyde olduğu öyle o dönem kapandı, bitti. Öyle bir şey yok artık yani. Çok az sayıda artık düzgün insan var yönetim sisteminde. Çok az yani. Bir elin parmakları kadar arasanız da bulursunuz. Belki zor bulursunuz yani. Dolayısıyla böyle bir ortamda yani işin ehli olan düzgün insanların mevcut yönetime bir katkısı olması imkansız. İş yaptırmazlar. Çünkü dürüst, düzgün insanlar her şeye evet demez. Yani yanlış bir şeye hayır der. E sen nasıl bana hayır dersin dediğinde de anda kavga çıkar yani. Yetkisindeyse zaten yapmaz. Yetkisinde değilse de söyler ya yanlış bu iş falan diye. Halbuki şu anda öyle itiraza, eleştiriye tahammülü olmayan bir yönetim zihniyeti var ülkenin başında. Onun için düzgün insanların orada barınmaları mümkün değil, yaptırmazlar yani. Kaç tane Merkez Bankası Başkanı değişti ya Allah aşkına? Kaç tane yani? En son bağımsız beş yılı tamamlayan Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'ydı biliyorsunuz. Şimdi kendisi akademik hayatta. Ondan sonra hiçbir Merkez Bankası Başkanı beş yıllık süresini tamamlayamadı. Çünkü ne dedi? Laf dinlemiyordu. Görevden aldık dedi. Hatta görevden alamıyorduk dedi. Görevden alabilmeyle ilgili kararnameyi imzaladık dedi. Arkasından da görevden alma kararnamesi imzaladık dedi. Ne oldu? Sonuç ne oldu? Yani son otuz yılın en büyük enflasyonu patladı ülkede ya. Yazık günah değil mi yani? Sabit gelirli, sabit ücretli. Herkes bu ülkede fakirleşti. Sabit derken tabii güncellemeler oluyor ama o maaş güncellemeleri asla gerçek enflasyona yetişemiyor ki. Herkes fakirleşti. Maaşla geçinen ister emeklisi, ister işçisi, ister memuru, herkes, herkes fakirleşti. Fakirleşmesinin sebebi Merkez Bankası'nın laf dinleyen Merkez Bankası başkanları tarafından yönetilmesi. Yani akıl dışı, bilim dışı talimatlarla siz Merkez Bankası'nı yönetirseniz, Merkez Bankası'nın olmadık işleri yaptırırsanız o ülkede enflasyon patlar. Enflasyon patlayınca da en büyük zararı Türk lirası cinsinden sabit gelir olan insanlar, ki Türkiye'nin kahir ekseriyeti sabit gelirdi. Türk lirası cinsinden maaşlı insanlardan oluşuyor. Bunun zararını da hep beraber gördük. Büyük bir bedel ödedik, ödüyoruz şu anda. Yani bunun sebeplerini unutmayalım. Yani bugün fakirleşmenin sebebi Sayın Erdoğan'ın Merkez Bankası'na verdiği yanlış talimatlardır. Ülkece fakirleşmemizin en önemli sebebi budur yani. Akıl dışı, bilim dışı uygulamalardır.
Deva geliyor.